Oh my God! Jesus Christ!
Ne biçim vuruyor lan?
Plan işe yaradı. <laughs> Salak salak. Salak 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 salak. Önüne dümdüz olay yatıyor mal.
Böyle bir şey var mı ya?
Tamam midde Cypher ben. Cypher B'den geldi.
Evet, evet.
Ah B, B geçti, B geçti.
Bu oyunu kazanabilecek misin Ejder?
Gel biri B bir kanka. Bu ikisi kapışsın, biz ikimiz kapışalım gel.
Gel kanka. Kimsin sen? Pantolon.
Gel. Müsaade edin kanka be.
Müsaade.
Çek çek
Ağzına sıçtım. Hah. Tan yiyeceğimi düşündüm.
Merhaba.
Kanka beni keçiyor.
Lan ölüyor ölüyor. Ya bak işte şerefsiz.
Abi şerefsizler ya.
Çık!
Lan ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun?
Şu an
Olduğun yerde adam var yani, onu diyorum.
Neco silah var mı ya?
Onunu
Bak işte adama ayar yapar.
Öyle oğlum.
Aa ne? Amına koy. Ya ağlıyor lan bu.
Ananı ya. Senin o ananı ya. La kırıl la kırıl la.
Merhabalar.
Oğlum adam Cypher nereye yürüyor? Nereye yürüyor? <laughs> Herkes ne yapıyor mal?
Taraf değiştirmeden önce son
Köprüye pusu.
Allah. Lan bana nasıl vurdun ya?
Oğlum.
Ben durdu sandım.
Arabaya cover ya. Dayı sakın kafanı kaldırma, yersin beynini.
Tamam.
Allah ben yedim ya.
Şuradan sıkıyor şuradan.
Tamam ben basacağım sana, bekle.
Oğlum benim A K oraya gitmiyor ki ya.
Allah.
Senin ben de.
İnsan patladı.
Aa! Niye sıçratıyorsun? Canı da çok ya.
Abi
topu niye uzattın ya?
Baba atlayışa bak.
Bekle bekle böcek gir içeri, sen gir içeri. Oğlum gir içeri gir. Böceği sola çekeceğim.
yedide miyiz? Oğlum biz bayağı ellemişiz ama.
Gel sen koş koş koş
koş koş koş.
Buradan.
Böcek geliyor, haberin olsun.
Hayır.
La geliyor geliyor.
Al Furkan tam ayağını.
Salak kale.
Aynen.
Salak kale. Baba! Amına kadar! Amına kadar!
Ya arkadaş kafam. On merkezde operatör var ya. Piklesene Furkan, yardım et. Yapacağım oyunu sok. Aa. Ay.
Nasıl?
<laughs>
Nasıl ölmedi?
Nasıl ölmedi lan?
Tuşlara niye basıyor? Mala bak. <laughs> Ya Furkan. Ya oğlum sıçratacağım desene ya. Ya ya. Ya abi şaka gibi ya.
Bu nikte buradan alsın götümü çekeceğim.
Nick de buradan golü atsın.
O plase attı lan.
Ben de götümü çekeceğim. Ananı sikeyim.
Aa! Ahmet bilgisayarı kapadı.
O zaman ben bir tane ben bir tane atıp geleyim kanka.
Teşekkür ederim. Doğru. Benim kliplerim kanka.
İlancın olsun kanka. Oğlunu sikeyim.
İçecek yok mu hiç amına koyayım? Ananı
Lan oğlum.
Ananı lan ne yaptın?
<laughs> Lan manyak niye indin hemen?
Allah Allah.
Orada
Gerizekalı ne yapıyorsun?
<laughs> Kaçın oradan.
bir ses geliyor. Vallahi bir ses geliyor.
Kaçın oradan kaçın.
Çalar saati onu kapat kapat çalar saati o.
Salak kaçın kaçın patlayacağınız geri zeka.
Aç kapıyı aç.
Furkan gitme gitme.
Allah!
<laughs> Al. Teke teksin kanka gene. Ben kullanayım ne olur artık ben kullanayım.
Ben kullanayım, ben kullanayım, ben kullanayım, ben kullanayım, ben kullanayım.
Abi bu adam hiçbir şey bilmiyor.
Oh ben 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 ben.
Ben kullanayım oyun.
Ben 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 ben.
Oyun ben kullanayım. Ya ben kullanayım ya.
Oh.
Ya bu adam hiçbir şey bilmiyor ya. Oyun hakkında sadece pas veriyor ya.
İzlesene amına koydum o çakalı seni.
Heh. Ya sen at. Heh.
Oh! <laughs>
<laughs> Maçı kazansak bu kadar sevinmez salak.
Uf!
Amına koyayım aşağı vur ya. Aa ne yaptın yaptın.
Kanka ya.
<laughs>
Ya. Amına koydum sana.
Allah pardon.